Milyonlarca lira harcanarak yapılan ve neden yapıldığı bir türlü anlaşılamayan Kaynaşlı otoyol bağlantısı sürücüler için işkence oldu. Kaynaşlı otoyol gişelerinden Düzce'ye girmek isteyen sürücüler, direkt bağlantının alt geçit nedeniyle kapatılmasından sebebiyle üst geçitten Ankara istikametine gidiyor. Benzin istasyonunun karşısında hiçbir önlem alınmayan kontrolsüz kavşaktan dönerek Düzce'ye gelmek zorunda kalıyor. Bu duruma sürücüler isyan ederken Düzce'ye kontrolsüz kavşaktan dönüşte D yüz karayolunda olabilecek bir kazanın bedelini hangi devlet yetkilisinin ödeyeceğini merak ettiklerini dile getiriyor. Belediyeler asfalt bulamıyor, karayolları Arap misali. Sürücüler ayrıca yapımı yeni tamamlanan ve milyonlarca liraya mal olan Kaynaşlı otoyol gişelerinin Düzce bağlantısının yol yapım nedeniyle asfaltının kaldırılmasına da isyan ederek Düzce Belediyesi sokaklara dökecek asfalt bulamıyor. Karayolları Arap misali asfaltı bol buldu. Kaldırıp kaldırıp döküyor yorumunda bulundu. Düzce yüzde yüz doğadasın sloganı ile yeni bir tanıtım filmi hazırlandı. Girişte Düzce Valiliğin görselleri kullanılırken devamında kalıcı konutlar Demetevler bölgesindeki yeşillikler yer aldı. Tanıtım filminin devamında Hecinler bölgesinden Hasanlar Barajı, Gölyaka'ya bağlı Pürenli Yaylası ve Kardüzü Yaylası yer alırken devamında Kaynaşlı'ya bağlı Topuk Yaylası da yer aldı. Efteni Gölü, Güzeldere Şelalesi, Sakarca Yaylası, Yığılca'ya bağlı Belenözü Yaylası, Yığılca'nın görsel alanları, Düzce'nin doğal harikaları, Torkul Yaylası ve Torkul Gölü gibi alanlarda yeni filmde yer alması dikkatlerden kaçmadı. Filmde tüm videolar hızlandırılmış bir şekilde yapılması gözlerden kaçmazken, sel felaketinden zarar gören Akçakoca da filmde yerini aldı. Hızlandırılmış şekilde ve iyi seslendirmeler kullanılarak hazırlanan video büyük beğeni topladı.
Düzce Valiliği Özel Kalem Müdürlüğü'nde görev yapan ve fotoğrafları ile dikkatleri üzerine toplayan Ahmet Bozdemir yine farklı bir çalışma gerçekleştirdi. Düzce'nin bazı noktalarında üç yüz altmış derecelik çekimler gerçekleştiren Ahmet Bozdemir, Düzce Valiliği'nin yeni sloganı olan yüzde yüz doğadasın sloganı ile tanıtım filmini de izleyenlerle buluşturdu. Video sosyal medyada en çok paylaşılanlar arasında yer aldı. Cumhurbaşkanlığı himayesinde on dokuz yirmi bir Eylül iki bin on dokuz tarihleri arasında Ankara Ticaret Odası Kongresyum'da düzenlenen ikinci Uluslararası Coğrafi İşaretli Ürünler Zirvesi, saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan'ın katıldığı açılış toplantısıyla başladı. Bu yılki teması Anadolu'dan Dünyaya olarak belirlenen zirve, Türkiye coğrafyasına ait ürünleri markaya dönüşmesine katkı sağlayarak coğrafi işaretli ürün potansiyelini harekete geçirmeyi ve bu yolla büyüyen uluslararası ticaretten yararlanmasına ve kırsal kalkınma hedeflerine ulaşmasına katkı sağlamayı amaçlıyor. Zirvede coğrafi işaretler ve yöresel ürünleriyle ilgili üreticiler, paydaşlar, Türk ve yabancı perakende ve yemek servisi endüstrisi sektörü temsilcileri ile uluslararası organizasyonların standları yer aldı. Düzce Valiliği İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Düzce Tarım İl Müdürlüğü, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası ve Doğu Marmara Kalkınma Ajansı marka işbirliği ile katılım sağlanan zirvede Düzce'nin coğrafi işaretli ürünleri tanıtıldı. Zirveye katılan Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'la bir araya gelerek Düzce'nin yöresel ürünleri hakkında bilgiler veren Düzce Valiliği İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından hazırlanan Kültürel Çeşitliliği ile Düzce Lezzetleri kitabını hediye etti. İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı'na katılan Düzce Üniversitesi bir altın ve iki bronz olmak üzere toplam üç madalya kazanarak önemli bir başarının sahibi oldu. Atatürk Havaalanı'nda Teknofest'in alt bölümünde gerçekleştirilen ve Düzce Üniversitesi'ni temsilen Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Akif Öncü ve Düzce Teknopark personellerinin katılım sağladığı dördüncü Uluslararası Buluş Fuarı'na uluslararası ve ulusal çapta bireysel buluşçular, Ar-Ge merkezleri, üretici ve ticari firmalar, sanayiciler, girişimciler, özel araştırmacılar, danışmanlar, patent ofisleri, özel veya devlet destekli araştırma enstitüleri, bilim parkları, teknoloji geliştirme bölgeleri, teknoloji transfer ofisleri, üniversiteler, laboratuvarlar, fikri ve sınai mülkiyet hakları ile ilgili kurum ve kuruluşlar, melek yatırımcılar, risk sermayesi grupları, inovasyon teşvikçileri, patent vekilleri, buluş dernekleri, ilgili kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları katıldı. üç yüz seksen dört buluşun yarıştığı ve otuz yedi altın madalyanın dağıtıldığı fuara dokuz proje ile başvuran Düzce Üniversitesi, bir altın ve iki bronz olmak üzere toplamda üç madalya kazanarak İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı'nda yine büyük bir başarıya imza attı.
Düzce'de trafikte kadınların da bisiklet kullanımını artırmak ve farkındalık oluşturmak için yapılan Süslü Kadınlar Bisiklet Turu için Düzceli kadınlar balon, çiçek ve oyuncaklarla süsledikleri bisikletleriyle Anıt Park Meydanı'nda bir araya geldi.
Hepsini istiyorum, hepsini.
Selçuk ne haber Selçuk?
Dünya Otomobilsiz Kentler Günü etkinliği kapsamında bütün Türkiye ile aynı gün yapılan bisiklet turunda Anıt Park Meydanı'nda bir araya gelen kadınlar balon, çiçek ve oyuncaklarıyla süsledikleri bisikletleriyle birlikte belediye bandosunun çaldığı müzik eşliğinde eğlendi.
Açılabilir miyiz? Açılabilir miyiz?
Hanım, ayakçınızı kapatın. Ayakçınız açık.
Ardından kadınlar renkli kıyafetleri balon, çiçek ve oyuncaklarla süsledikleri bisikletleriyle şehir turu attı. Renkli görüntülere sahne olan tur yine Anıt Park Meydanı'nda sona erdi.
Eyvah, köpekler de takılırsa işiniz var.
Süslü Kadınlar Bisiklet Turu hakkında bilgi veren Düzce Organizasyon Sorumlusu Derya Boz, bisiklet turunun birçok il ve ülkede eş zamanlı yapıldığını söyledi.
Ee, bu turu daha önce üç yıl önce görmüştüm ve böyle bir girişimde bulunduk. İzmir'de Sema öğretmenimiz bu turun girişimcisi ve Türkiye'de aynı zamanda dünyada bütün kadınlar eş zamanlı turumuzu düzenlemekteyiz. Bu bir kadın etkinliğidir. Ee, bu turda erkekler arkada, kadınlar önde gitmekte. Bu erkekler arka planda bıraktığımız anlamına gelmesin. Kadının görünür olmasını sağlamak amacıyla biz böyle yapıyoruz. Ee, bir farkındalık yaratmak için de süslenerek bisikletlerimizle geliyoruz. Şehrimize güzel bir dokunuş yapmak istiyoruz. Amaçlarımızdan biri de bu.
Bu şekilde başka sormak istediğiniz bir şey varsa yardımcı olabilirim.
Ee, her yıl artarak bir ilgi her yıl artıyor herhalde, değil mi?
Evet, her yıl artıyor. Artan ilgiyi söylemiyorum çünkü geçen sene daha kalabalıktık, bu sene o kadar değil. Sanırım e, ya, biz paylaşımlarımızı, görselliğimizi sosyal medya üzerinden kullanıyoruz. E, afiş vesaire olmadığı için biraz da bu yüzden olabilir. Onun dışında Dünya Otomobilsiz Kentler Günü'ndeyiz. Aynı haftada olduğumuz için etkinliğimizde özellikle bugünleri seçiyoruz. E, pazar gününe koyuyoruz ki herkes katılabilsin diye.
Ee, bu yıl kaçıncısı yapılıyor?
Bu yıl Düzce'de üçüncüsü düzenlenmekte. Üçüncüyü de benimle birlikte düzenliyoruz. Umarım güzel bir tur olur. Hareketli şenliklerle başladık eğlenceli bir şekilde. İnşallah öyle bitiririz. Düşmeler olmadan, çarpmalar olmadan umarım öyle olur.
Tura katılan kadınlar da organizasyonu değerlendirerek renkli dakikalar geçirdiklerini söyledi.
Evet, biz geçen sene de Bursa'da katılmıştık. Bu sene de Düzce'de katılıyoruz.
Hı hı. Peki zor olmuyor mu böyle hayvanınızla birlikte?
Ya normalde alışkın e, sepette oturmaya ama şu bando takımından çok korkuyor sesinden. O yüzden şu an zor zapt ediyorum.
Güzel geçti. Gayet iyi.
Hı hı. Peki bisiklet kullanmak bir bayan açısından kolay mıdır, zor mudur?
Ya aslında kolay ama e, bu trafikte zor tabii ki.
Hı hı. Ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Yani çok aktif kullanmadığım için hani e, çok fazla bir şey diyemeyeceğim ama trafik çok yoğun Düzce'de. Bisiklet yolu yok özellikle. Yani bunların olmasını isteriz.
Çok güzel geçiyor. Katılımın daha fazla olmasını isterdim kendi adıma.
Hı hı. Ee, peki geçmiş ge- geçmiş yıllardaki turlara katılma imkanınız oldu mu?
Ama bu etkinlikte olmak güzel. Ee, daha önce olmadı. Çünkü burada evet yaşamadığım için maalesef.
İlk defa. Ee, peki bisiklet sürekli kullanır mısınız? Yoksa bugün özel mi?
Ee, aslında kullanmak isterim ama e, şartlardan dolayı, trafikten, e, iş yoğunluğundan dolayı çok fazla maalesef kullanamıyorum.
Peki bundan sonra kullanacak mısınız?
İnşallah <laughs> diyelim. Evet.
Yaz boyunca teknelerine bakım yapan ve bir Eylül'de balık sezonunun başlaması ile Karadeniz'e açılan Düzceli balıkçılar elleri boş dönüyor. Havaların iyi olması ile olta ile avlanan balıkçılar da Akçakoca Limanı'na olta sallıyor. Bir kadın balıkçı balık tutabildiğini belirterek biz yakaladık, bir tane kefal yakaladım, bir tane zargana yakaladım dedi.
Olasın.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl? Balık var mı?
Ablam tuttu, biz tutamadık.
Nasıl? Sezon açıldı.
Açılmış. Biz daha yeni geldik.
Kaç yıldır böyle oltayla balık tutuyorsunuz?
Vallahi ben değil de ablam daha güzel tuttu, o devamlı gidip geliyor.
Siz de balıktasınız bugün.
He, ben de böyle bundan geldim balığa.
Kolay gelsin.
Yaşar Özçiçekal isimli olta balıkçısı ise balıkların tek tük çıktığını söyleyerek tek tek yakalıyoruz. Bu sene kefal ve zargana çıkıyor. Palamut bu sene yok diye konuştu.
Teşekkür ederim.
Nasıl? Balık var mı?
Eh,
Sezon açıldı fakat balık yok deniyor.
biz yakaladık ama.
Yakaladınız.
Evet.
Ne var balık?
Ne var? Bir tane kefal yakaladık, bir tane zargana.
Tekne ile avlanmaya çıkacak olan balıkçılar umutlarının havaların soğuması ve balığın Karadeniz kıyısına gelmesi olduğunu dile getirdi.
Tek tük çıkıyor işte.
Bu sene umut var mı?
Bu sene bilmiyoruz ki, daha yeni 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 başlıyor.
Ne yakalıyorsunuz?
Kefal çıkıyor, zargana çıkıyor.
Başka yok.
Başka yok bir şey şimdilik.
Palamut var mı?
Palamut herhal bu sene pek yok.
Beklemiyorsunuz yani.
Pek yok.
Kış için Düzceli bayanların hazırlıkları devam ederken hazırlık için pazar tezgahlarından salçalık domates, kırmızı biberler yok satıyor. Bayanlar tarhana, salça, turşuda kullanılan domates, kırmızı biber tezgahlarındaki ürünlere yoğun ilgi gösterince tezgahlardaki ürünler yok satıyor. Bu durum ise en çok hem ulusal market zinciriyle hem de ekonomik krizle mücadele etmeye çalışan pazarcı esnafının yüzünü güldürüyor.
Geldi.
Evet.
Salçalıklara da kış hazırlıkları başladı herhalde.
Evet.
Ee, nasıl peki satışlar?
Satışlar normal. Ee, geçen sene nazaran fiyatlar biraz daha düşük. Geçen sene bu zamanlar daha pahalıydı. Fiyatlar normal.
Peki rağbet var mı?
Rağbet zayıf. Vatandaşta alım gücü yok.
Peki e, ne kadar domates, ne kadar salçalık domates?
bir dört yüze geliyor kilosu. Yani yirmi otuz lira kasası.
Kasa olarak zaten insanlar da böyle kilolarca alıyorlar herhalde.
Evet, kilolarca alıyor.
Alan ne kadar alıyor?
Bir kasa alan var, iki kasa alan var, beş kasa alan var. A- Aile durumuna göre alıyorlar.
Bu kışa hazırlık herhalde.
Evet, kış hazırlık. Yiyeceklerine bunu hazırlık yapıyorlar. Kışın yiyorlar bol bol.
Bu domatesten salça yapılıyor herhalde, değil mi?
Evet, salça yapılıyor. E, ezme yapıyorlar. Değişik değişik her şey oluyor yani.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sos yapıyorlar. Teşekkür ederim.
Düzce'de iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik yılının açılışına hazırlanan Düzce Üniversitesi'ni tercih eden öğrenciler ile mevcut öğrenciler ikinci el eşya piyasasının canlanmasını sağladı. İkinci el eşya satan işyerlerinde yataklar, oturma grupları ve beyaz eşyalar üçte bir fiyatına alıcı bulabiliyor. Ayrıca öğrencilerin aldıkları yatak, baza ve yatak başlığı ya da oturma grubu gibi malzemelerin yanında sehpa, konsol gibi bazı küçük hediyeler de veriliyor. Cedidiye Mahallesi Zahit El Kevseri sokak üzerinde ikinci el eşya ve spot eşya satışı yapan İsmail Tekin. Talepler şu anda çok iyi. Öğrenciler sıfır eşya almak yerine fiyatlar dolayısıyla bizi tercih ediyor. Genellikle müşterilerimiz öğrenci oluyor dedi.
E, talepler şu anlık iyi. Öğrenciler daha çok sıfır Yerine bizi tercih ediyorlar fiyatlar dolayısıyla. Genellikle zaten müşterilerimiz öğrenciler oluyor. E, kısa süreli kaldıkları için burada, dört sene kaldıkları için e, sıfır almak yerine bizi tercih ediyorlar. Zaten biz hem alım yapıyoruz hem satım yapıyoruz. dört sene sonunda veya iki sene sonunda eşyalarını yine kullanılır haldeyse geri alıyoruz. Bu yüzden bizi tercih ediyorlar. Fiyatlarımız da gayet uygun. E, nakliye bizden, nakliye bize ait.
Nakliyesi şey
Eve kadar teslim ediyoruz. Piyasaya göre fiyatlar bayağı uygun.
ne kadar fark vardır arada muhtemelen?
E, bayağı büyük bir fark var arada. Çünkü ikinci el piyasasında fazla bir fiyat veremiyoruz. Öğrenci oldukları için zaten daha uygun şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz öğrencilere.
Mesela bir baza yatak başlığıyla piyasada ne kadar, sizde ne kadar?
E, piyasada yedi yüz sekiz yüz T L'ye bulabilirsiniz. Biz de beş yüz T L'ye baza başlık yatak sıfır takımını bulabiliyoruz. İkinci elinde üç yüz elli T L'ye veriyoruz. üç yüz T L, üç yüz elli T L değişiyor.
Üniversite öğrencileri bütçelerine göre ikinci el eşyaları tercih ettiklerini belirterek, küçük bütçelerde buralardan istediğimiz eşyaları bulabiliyoruz. İhtiyacımız olan her şey burada var. Öğrenim hayatımızın sonunda da eşyaları tekrar buraya satabiliriz diye konuştu.
Bir tane alttan tut, gerisi bırak. Alttan tut normal.
Olay öğleden sonra Gümüşova Kaymakamlığı önündeki bir iş yerinde meydana geldi. M Y isimli şahıs iş yerinde otururken içeri giren K U ile tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi sonrasında M Y iş yerindeki çekmeceden silahını çıkararak K U'yu sağ ayağından vurdu. Yaralı şahıs yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılırken M Y ise gözaltına alındı. M Y'nin etrafta bulunan vatandaşlara bana artistlik yaptı, ben de vurdum dediği öğrenildi. Kural tanımaz sürücülerin önüne geçmek ve suç unsurların yakalanması amacıyla halkın yoğunlukta bulunduğu bölgeler ve trafiğin yoğun olduğu kavşaklarda gürültü yaparak çevreye ve trafik güvenliğine zarar veren abart egzoz, modifiyeli araç ve motosikletlere yönelik trafik ekipleri uygulama yaptı. Uygulama noktasında polisleri görerek kaçmaya çalışan özellikle motosiklet sürücülerini motorlu trafik timleri yakalayarak sorgularının yapılması için uygulama noktasına getirdi. Yapılan uygulamalarda kusurlu görülen sürücülere ise cezai işlem uygulandı.
Yangın gece yarısı Yığılca ilçesi Hacıyeri köyünde meydana geldi. Değirmenyanı mahallesinde Hayrullah Ilgın'a ait üç katlı ahşap evde elektrikli sobanın devrilmesi nedeniyle tabanda bulunan ahşap kaplamaların yanması sonrası yangın çıktı. Bir anda tüm evi saran alevleri gören köy halkı durumu Düzce ve Yığılca Belediyesi itfaiye ekiplerine haber verirken bir yandan da yangına müdahale etmeye başladı. Olay yerine giden itfaiye ekipleri yangını söndürürken ev tamamen kullanılmaz hale geldi. Yangına müdahale eden iki köylü ise yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı müdahalenin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Yangınla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Doğu illerinden İstanbul'a uyuşturucu madde taşındığı ihbarı üzerine operasyon başlattı. Ekipler uyuşturucu madde taşıdığı iddia edilen otomobili T E M otoyolu üzerinde kurulan uygulama noktasında durdurdu. Araçta yapılan aramada bonsai yapımında kullanıldığı belirlenen bir kilo otuz iki gram uyuşturucu ham maddesi ele geçirildi. Araç sürücüsü M K gözaltına alınarak ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. M K emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Muharrem ayına girilen şu günlerde Mustafa Açıkalın Ortaokulu İdaresi tarafından aşure dağıtımı yapıldı. Saat on üç otuzda başlayan aşure dağıtımından en çok keyif alan ise öğrenciler oldu. Okul idarecileri ve öğrenci velileriyle birlikte aşureden tadan öğrenciler memnuniyetlerini dile getirerek emek veren herkese teşekkür etti.